Hey Lazali gel buraya. Y B J sütünü iç gir komaya. Deniyorum sana çok koymamayı. Berat Ali ile yapıyoruz balayı. Barış Bıra gibi olmadık bozayı. Kuzey Yılmaz herkese diss atmışsın ama başına büyük bela aldın.
Bibi çıkartana kadar sakız yiyin siz. Biz B S'de terör estiririz. Batu kanalına hiç video atmıyor. Sanırım yorumları kaldıramıyor.
Soba borusu gördü B S'deki parayı, tatlı geldi ona yemek parayı. Y B J neden TikTok çekiyorsun? O özürlüler gibi olmak mı istiyorsun? Sen ölmeyi bayılmak mı sanıyorsun? Anca klavyeye yumruk atıyorsun. Kavgada kenara çekilip ağlıyorsun. Bu sözleri de kaldıramıyorsun. Uşağım sen git köyüne. Annen yapsın sana sarma. Bu sözler de baştan sarma.